Respect olarak Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ve Fethullah Gülen Hocaefendi'nin perspektifinden İslam düşüncesinin akademik düzeyde temsili için çalışıyoruz. Çok büyük hedeflerimiz var. Fakat bir eğitim kurumu olarak sizin desteğiniz olmadan bu hedeflere ulaşabilmemiz çok zor. Peki nasıl katkı sağlayabilirsiniz? Başta Türkiye olmak üzere dünyanın dört bir yanına dağılmış kardeşlerimizden her yıl binin üzerinde öğrenciye eğitim bursu verildi. Sadece bu yıl verilen miktar iki yüz bin doları geçti. Siz de bir öğrenciye destek olabilirsiniz. İslami ilimler, Risale-i Nur ve hizmet alanlarında akademik dergi çalışması, Hoca Efendi'nin kütüphanesi, İslam Araştırmaları Merkezi ve daha birçok projemize ortak olabilirsiniz. Dini ve ilmi sohbetlere, seminerlere ve sosyal aktivitelere ev sahipliği yapan Diyalog ve Kardeşliğin Limanı Respect Mescidi'nin hizmetlerine bağışlarınızla katkıda bulunabilirsiniz. Çağa ışık tutacak ilim insanları yetiştirmeyi hedefleyen Respect Graduate School'da idealist ve donanımlı fakat maddi desteğe muhtaç yüksek lisans öğrencilerinin eğitimine sponsor olabilirsiniz. Bölgesindeki en büyük İslami İlimler Kütüphanesi'ni bünyesinde barındıran Respect'in kütüphanesinin dijitalleştirilmesine, imkanlarının ve kaynaklarının genişletilmesine yardımcı olabilirsiniz. Üst düzey akademik kadro istihdamı, akreditasyon standartları için gerekli eğitim masrafları ve akademik yayın faaliyetlerine destek olarak bir İslam Üniversitesi'nin kurulmasına katkı sağlayabilirsiniz. Zira Respect Graduate School almış olduğu yetkiyle iki yıl içerisinde Harvard Üniversitesi düzeyinde akreditasyona hak kazanarak dünya standartlarında bir İslam üniversitesi olacak. Ve bu sizin desteklerinizle mümkün. Gelin, bir Medresetüz Zehra projesi olan Respect Graduate School'a siz de bağışlarınızla destek olun. İlmin nurunu cihanın dört bir yanına ulaştırmaya, yepyeni bir İslam medeniyetinin inşasına siz de katkıda bulunun.